Üf ya, canım sıkıldı, acaba hocaya bir kurnazlık mı yapsam? Aha buldum, hocanın altına. Hocam zil çaldı, çıkıyor. Evet, hocanın dediklerini yazalım bari. Ne oldu ya? Hocam tamam, kusura bakmayın, yanlışlıkla oldu. Hocam tamam. Hocam müdüre gitmeyelim, karıştırmayın müdürü. Hocam. Hocam bana da dediniz. Hocam konumuz neydi? Hocam ben oraları tam anlayamadım. Hani bir daha anlatırsanız daha iyi olur. Evet hocam. Evet. Hocam bir saniye. Yazdım hocam. Evet arkadaşlar, demin gördüğünüz videoların hepsi öğrenci tipleriydi. Birincisi böyle kurnaz, hani şımarık gibi diyeyim. İkincisi çalışkan, üçüncüsü tembel gibi. Evet, tembel. Dördüncüsünde biz ne yapmıştık? Uykucu. Beşincisi de Dalmış kişi.
Dalmış.
Bunları yaptık. Öğrenci tiplemeleri. Aşağıdan kanalıma abone olup beğenmeyi unutursanız sevinirim. <laughs> Demin yanlış söyledim. <laughs> Unutursanız dedim. Aşağıdan kanalıma abone olup beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Başka bir videoda görüşmek üzere.